Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizinle e, uzun zamandır çekmek istediğim bir video çekeceğim ve paylaşmak istediğim <laughs> güzel bir haber var. Onu paylaşacağım. Elsiva ve Defacto alışverişi yapmıştık. Göktuğ'a ve Göktuğ'un kardeşine. Ben ikinci kez teyze oluyorum. Ee, biraz belki cinsiyet falan değişebilir <laughs> diye bekledik. Almıştık. Şimdi e, detaylı ultrasona da gittik. Kesin kız mı diye sordum. Kız dediler ve kız bir bebişimiz dünyaya gelecek. <laughs> Göktuğ da çok mutlu. <laughs> Şimdi e, ona da bir şeyler almıştım. O yüzden daha erken diye çekmemiştim. Şimdi sizlerle onları paylaşacağım. Çoğu Elsiva Outlet'ten aldık ve büyük aldık biz. Hani yeni doğan çok bir şey almadık. E, ama fiyatları gayet uygundu ve ben çok beğendim. Ablam da çok beğendi zaten. Beğendiklerimizi aldık değil mi oğlum? Ve Defacto'dan aldıklarımız da çok güzel. O zaman hemencik başlıyorum. Arada gösterdiğim şeyler de var sanırsam. Onları bir ayırayım. Göktuğ. <laughs> Biraz önce Göktuğ <laughs> kamerayı almasıyla görüntü gitmişti. Şimdi hemen eşyaları göstermekle hızlıca başlıyorum. Ee, Elsiva'dan başlayayım. Şöyle e, şu montu aldık. E, altı aydı sanırsam bu. Ve kırk liraydı. Fiyatı çok iyi. Evet, altı dokuz aylık. Fiyatı çok iyiydi. Bence gayet güzeldi. Ben hatta ablama dedim. Hatta bunu e, Elsiva turu yaptığımda size de göstermiştim kırk lira olduğunu. Şöyle içi de gayet kalın bir e, mont. Ondan sonra Göktuğ. Heh, getir oğlum, ver bana. Allah kokmuyor. Şöyle Göktuğ bir tulum mu denir? Salopet, salopet denir. Evet, salopet sanırsam. Şöyle bir salopet aldık. Bunun fiyatı kırk liraydı. Bu da yirmi dört otuz altı ay. Şöyle biraz kalın da şöyle kota benzer bir kumaşı var. Ama hani kot değil. Ondan sonra cığıma şöyle bir yumuşak yünlü <laughs> bir şey aldık. Bu tulum gibi sayılır.
Evet.
Alttan düğmeleri var. Şöyle yüzde yüz pamuk diyor. Yumuşacık bir dokusu var. Bunun fiyatı da kırk liraydı. Bu da üç altı aylık. Galiba sanırsam outlet'te bedenler bence denilenle aynı değil. Çünkü bir hatasını göremedik biz. biz. Gerçi bunda hatalı ürün yazmıyor zaten. Hatalı ürün yazmayan da bir şey olmuyor.
Kimisi outlet'e özel ürün olduğu için öyle.
Hatalı ürün. Heh, kimisi outlet özel ürün olduğu için indirimli oluyor. Ve bir tane şundan aldık ama bunun o gün baktığımda laciverti varmış. Onu görmediğim için çok üzüldüm yani. Göktuğ'la aynı zamanda giyebilsinler diye. Bunun küçüğünü alacaktık ama büyüğünü alalım dedik. Çünkü küçükken şey olmuyor, hani böyle yürürken güzel olur diye düşündüğümüzden on sekiz yirmi dört aylığını aldık. Bu da kırk beş liraydı.
Sonra ilk şey öğrendiğimde, yani şeyde kız diye dendiğinde bununla ikili takım vardı.
İki,
Göktuğ nereye götürdün takımı? Yanındaydı oğlum bunun. Neyse devam edeyim. Gelirse şöyle limon desenli pembiş, bunlar ikili takımdı. Bunun fiyatı elli liraydı, yirmi beş liraya geliyordu.
elli liraydı.
Şöyle gayet güzel, yumuşacık, hiçbir şeysi de yok. Ee, annem şöyle şu Disney'li Mickey'li iki şöyle yeni doğan sanırsam <laughs> sıfıra. Evet sıfır bir ay diye geçiyor. Bu ikisi on yedi liraydı şöyle. Ondan sonra Elsiva'dan gidiyorduk bu defa. Şöyle bir, bu da salopet sayılır sanırsam.
üç,
Şöyle bir salopet aldık. Yeşil, yumuşacık böyle. Bunun da fiyatı kırk lira mıydı? Ha, otuz liraymış bunun fiyatı.
üç, üç,
Şöyle. Ve çok güzel.
üç,
Bu böyle. Görünüyor değil mi abla? Ben hani şey yapmıyorum da.
Hı hı.
Göktuğ getir onları da gösterelim.
Sadece Göktuğ'un saçının ibiği gözüküyor.
<laughs> Şurada da Göktuğ var.
Biraz komik duruyor ama.
Gözükmüyor mu Göktuğ tamamen?
Tamamen gözükmüyor. Tamamen gözükürse şey dağıttığı yerlerde <laughs> gözükecek.
Şöyle şu Elsiva'nın ee, şeyi, Allah Allah Göktuğ bunu ayağımın altına atmış. Ee, şu fitilli şeylen.
Ama oturduğun yerden göster de daha iyi gözüküyor.
Ha, daha mı iyi gözüküyor?
Hı hı.
Tamam. Ee, bunu biz bayağı her renginden ve her ayından aldık aşağı yukarı. Bu on sekiz yirmi dört ayı. Bunlar Göktuğ'un üzerindekini biraz önce görmüş müydünüz? <laughs> Ondan ince. <laughs> Şöyle Göktuğ'u gösterelim. Şundan ince. Bu Göktuğ'daki kalın olan ve buraları dağıtıyor şu an. Bunu altlı üstü takım olarak bunun fiyatı da yirmi dört beş liraydı.
yirmi beş.
yirmi dört doksan dokuz. Göktuğ altıda dağıttığı için göremiyorum hepsini.
Aa, elinde.
Heh. Şurada şöyle böyle ikili takımdı. Bir de bunun grisi vardı. Grisini yıkadık giydirdik ama sanırsam beli sorunlu bunun. Göktuğ'a evet büyük geliyor. Zaten on, on sekiz yirmi dört ay olması lazım aslında ama büyük geldi. Bir de beline bakın, çok böyle yayvan bir lastiği var. Bu elli liraydı grili sarılı takım olarak. E, bunu da göstermiştim sanki Elsiva turunda. Bu da elli lira. E, bunun işte dediğim gibi beli sorunlu ama hani böyle şeyle ne bileyim sıkıştırmayla falan takılabilir çünkü yumuşacık bir dokusu var. Bu böyleydi. Sonra devam edelim. Sonra şöyle bir e, pijama takımı şu şekilde. Bunu da otuz liraya aldık. Bunun bedeni kaçtı? on iki on sekiz ay. Bu da bence büyükken güzel oluyor diye ben büyük alalım dedim. Bu da yine minnoşumuza.
Bu böyleydi. Ondan sonra Göktuğ'un dağıttıklarından devam edeyim. Şuradan topladım. Göktuğ şöyle şu an giyeceği e, ince hırkası var. E, şöyle ablam bunu kaç ay almış? Kaç yaş? dört beş yaş almış.
dört beşi.
Bu da otuz liraydı. Fiyatı gayet güzeldi. Hatta
Sonraki hafta yirmi beş lira olmuş.
heh, sonraki hafta bir yer gittiğimizde yirmi beş lira olmuştu ve hani o kadar ince de değil. Gayet güzel. Sonra şu, ha evet mevsimlik.
Mevsimlik.
Şu sanırsam o biraz önce gösterdiğimden daha kalın bir kumaşı var.
Bu üstündekinden.
Ha, bu üstündekiyle aynı. Bu da alt üst takım. Bu elli liraydı. Sonra <laughs> devam ediyorum buradan buldukça. Şöyle o biraz önce gösterdiğimin altı sanırsam. Çünkü ondan iki tane vardı. Şurada da küçük olanı aldık bir tane. Bu da altı dokuz ay. Bu da yirmi beş liraydı yine. Şöyle ikisi takım. Bu bayağı ince ama çok yumuşak bir dokusu var. Sonra benim beğendiğim bir ürün ve fiyatı sadece on üç lira mıydı? on iki lira mıydı? Neyse on üç lira. Şu çok güzel. Bayıldım yani. Şundan yirmi dört otuz altı ay aldık. Yumuşacık dokusu var. Sonra Aa, elime geldikçe gösteriyorum. Altlı üstlüydü bunlar, bulamadım. Bu kırk lira. Bu da altlı üstlüydü. Bu da ince olanlardan. Sonra Göktuğ nereye koydu? Bu, bu da bu biraz önceki <laughs> sarı gösterdiğimin altı. Bundan bir tane vardı zaten. Bunu da buraya koyuyorum. Ha sonra tekrar minnoşumuzu aldığımız şöyle. Biz de hepsini bayağı büyük almışız. Bu da yüzde yüz organik yazıyor ve ama yüzde yüz organik pamuk yazıyor. Göktuğ ne yapıyorsun oğlum? Ee, bunun fiyatı da otuz liraydı. Şöyle. Ve on sekiz yirmi dört mü bu da? Evet, bu da on sekiz yirmi dört aylık. Sonra nereden devam edelim? Sonra daha ay Göktuğ iki tanesini de yıkamıştık da neyse dur. Onlar duru koysun artık. Göktuğ niye dağıtıyorsun oğlum? Şöyle ben arkadaşımı aldım bir de dediğim gibi. Şöyle ikisini takım yaptım. Şu da yüzde yüz organik pamuk diyor. Ben bunu da çok beğendim. Ablam da Göktuğ aldı. Bir tane de ben arkadaşımı aldım. Burak'cığımızı aldım. Bu da, da fiyatı uygundu. <laughs> ee, bu da on sekiz yirmi dört aldım. Şu an o on sekiz yirmi dört değil yani. Hatta bir yaşında bile yok ama hani ne zaman gideceğimi bilmediğim için ve fiyatı da uygun olduğu için büyük almayı tercih ettim ve yüzde yüz pamuk olduğu için bunu tercih ettim. Bu da zaten o beğendiğim pantolondu. Bu da on iki on. Bu on iki on sekiz aynısı. Şöyle şu ikisini takım olarak gidersem götürürüm diye bu ikisini aldım. Bunları koyuyorum. Sanırsam Elsiva'dan aldıklarımız daha çıkmazsa bitti diye düşünüyorum.
Şurada var tulum.
Ama onu daha önce göstermiş olabilirsin.
Aha, bunlar daha önce gösterdiklerim ama size şuradan şu Berat'ten ablamın aldığı e, atkı bere takımını göstereyim. Bunu minnoşumuza aldık. Göktuğ'unkini beni Instagram'dan takip edenler görmüştür. Ee, siz de beni takip edebilirsiniz. Onunki kahverengi. Kahverengi oluyor değil mi abla? Evet.
Taba.
Taba. Taba renginde aldık. Şurada da şeyi var abla, onu da getirmiş ama sen veremezsin, bir saniye. Bir de şöyle aynı aynı bunun rengindeydi. Bot aldık şöyle. İki numara büyük alın yazıyordu ama bir numara daha büyük alsak olurmuşmuş. Bu muhtemelen minnoşumuza kalır. Sonra küçük olarak da bunu aldık. Küçük eldiveni.
Üç.
Şöyle patikleri küçük oluyor küçük yaş için. Bir üç.
Eldiven.
Aa, eldiven. <laughs> Niye patik dediysem neyse. Eldivenleri. sıfır bir yaş mıydı abla bu? bir üç sıfır iki yaş için eldivenleri böyle oluyor.
Sıfır iki.
Göktuğ için olanın eldivenleri normal eldiven. Şapkası da böyle ve iki bağlı pomponu var. Evet, yarım kalmıştı hemen. Bunları da biz e, in, pahalanmadan almıştı ablam böyle set olarak altmış liraya. Şimdi sanırsam e, yetmiş beş lira olmuş. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz. E, hemen son şu diğer o aldığım limonlu takımın grisi de şu şekildeydi. Bunu da göstereyim. El sıvı bitiyor. Bunu da gösterdikten sonra ve Defacto'ya geçiyoruz. Çok tatlı şeyler aldık. Şuna bakar mısınız? Yumuşacık. Böyle kulakları da var. İçi şöyle şeyli. Bunun fiyatı yüz yirmi dokuz doksan dokuzdu. Biz aldığımızda yüzde ikincisine yüzde elli indirim vardı sanırsam. Şöyle içi de şey değil. Aynı kalınlıkta devam ediyor. Böyle yumuşak bir dokusu var. Sonra şöyle sarı bir elbise aldık. Çok tatlı. Şurada bebe yaka şeyi detayı var. Bunun fiyatı seksen liraydı sanırsam. Evet. Şöyle. Çok güzel şeyler vardı ya. Ama biz hep dediğim gibi büyük aldık. Bunun bedenini de kaça almışız? on iki on sekiz ay. Büyük de güzel oluyor. Ve şu. Ya favorim ya, buna bayıldım. Şuna bakar mısınız ya? Yumuşacık böyle kalın. altı dokuz ay aldık. Çok tatlış. Biz bunu altı dokuz ay aldık ama yer herhalde bir şey. Şöyle. Böyle altı fırfırlı fırfırlı ve kalın bir kumaşı var. Sonracığıma şöyle ikili çoraplardan aldım. Tilkili.
Aa, şey Elsiva'da Defacto'dakiler bu kadardı. Sonra Elsiva'dan şöyle bir takım almışız. Bu biraz inceydi açıkçası. Hatta bazılarında yırtık olanlar da vardı. Bu ikili takım da yirmi beş liraydı. Hani şöyle e, şey tiril tiril giyilsin diye alalım dedik. Fiyatı uygun diye. on iki on sekiz ay almışız bunu da. Sonra şöyle ikili tulum aldık. Bu tulumların fiyatı da çok iyiydi. Ben sonra gittiğimde tulumların hep fiyatları artmış. Bu ikisi altmış liraydı. Şöyle ikili şekilde. Ve renk desenleri çok tatlı, çiçekli, böyle biri yeşil biri sarı. Böyleydi. Ve sanırsam bitmeden önce bir dakika. Şu kot ceketi de almıştık Defacto'dan. Bunun fiyatı e, ama bunu gösterdim sanki ben. Evet, şey alışverişimde.
Hı hı.
Bunun fiyatı da e, yüz yirmi dokuz doksan dokuz. Bu ta şey Aydın'a sınava gittiğim zaman çektiğim videoda vardı. Evet, bakıyorum. Evet, diğerleri de gösterdiğim ürünler. Burası da çok pis dağıldı. Videoyu hemen kapatıp akşam yemeğine geçeceğimiz için sizlere burada veda ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.